Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımayanlar, kanalıma ilk defa gelenler varsa ben Gülcan. Bugün yine çok güzel bir geri dönüşüm fikriyle karşınızda olacağım. Bugünkü yaptığım geri dönüşüm projemde bir tane yoğurt kovasından üç farklı amaca hizmet eden ürün çıkartmayı başarabildim. Umarım videomu sonuna kadar izlersiniz. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yanındaki zil işaretine basarak bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk olarak yoğurt kovamızın alt taban kısmını kullanıyoruz. beş santim altı santim genişliğinde bir parçayı oradan tabanını çıkarttım. Çıkarttıktan sonra yarım daire şeklinde tabanından da e, bir bölümünü çıkarttım. Çok basit oluyor. Falçatayla çok rahat bir şekilde e, çıkartabilirsiniz. Falçatanız yoksa evde e, rok bıçaklar var ya, onların uçları da çok güzel kesiyor. Bilginiz olsun. Bu da bir dipnot olarak. E, yoğurt kovamızın o alt kısmından kestiğimiz parçayı kapatabilmek için de e, kapağını kullanıyoruz. İsterseniz kapağı falan yoksa yoğurt kovanızın e, veya kullanacağınız herhangi bir ürünün oraya karton da kullanabilirsiniz ama e, bana bu oldukça mantıklı geldi. E, silmesi falan da daha kolay olacağını düşündüğüm için. Bu şekilde altını komple monte ediyoruz ve fazla olan kısımlarını makasla rahatlıkla alabilirsiniz. Güzel bir şekilde kenarındaki fazlalıkları da temizledikten sonra gelelim asıl işleme. Şimdi burada e, kapalı sanki bir kutu gibi bir e, görüntüye sahip olan e, materyalimiz, <laughs> projemiz, fikrimiz, artık siz ne diye düşünürseniz, e, dekoratif ürünümüz de diyelim. Bir tüyo da vereyim orada. Çünkü bitince e, dışarıda satılanlardan daha güzel diyebilirim. Rın demeyeyim yani. Elimde su bazlı akrilik bir boya vardı. Bu boyayla siyah boyadım. İsterseniz daha pratik olsun isterseniz e, sprey boyalar satılıyor. Bir milyoncu denilen yerlerde e, beş lira yedi lira civarlarında. E, onlardan alıp onlarla da boyayabilirsiniz. Bir kutunun içine koyun ve spreyi sıkın. O da oldukça basit olacaktır. Bu elimde olduğu için ben elimdeki ürünleri değerlendirme amacı e, güttüğüm için o şekilde devam ediyorum.
Burada iki tane delik açtım. Ben bunu hızlı kurusun diye saç kurutma makinesiyle kuruttuğumdan dolayı bu şekilde ellerim e, boya oldu. E, hala orada açtığım deliklerde şeyler varmış. Islak boyalar. Elimde metre işi satılıyor bunlar. E, geri dönüşüm projesi yapanlar mutlaka bu tarz şeyler de e, evinde bulunduruyor. Çünkü e, yani malzeme eski ama onu yeniye çevirmek için de birkaç e, ufak alternatif bir şeylere de ihtiyacımız var tabii ki. O şekilde ilerleyebilmek için bunlar çok ucuz. iki buçuk üç lira falan herhalde metresi. E, tam olarak da hatırlamıyorum da çok oldu alalı yani. Bunu bir şekilde yapıştırıyoruz. Fazla aşırı derecede yapıştırıcı sürmemize gerek yok. Silikon veya herhangi bir yapıştırıcı zaten çok rahat bir şekilde tutunabiliyor. Kenarındaki fazlalıklarını dikkatli bir şekilde ben e, aslında bunu direkt de kesebilirsiniz. Ben biraz böyle aralara dikkat ederek o şekilde kesmek istedim. Güzelce fazlalıklarını temizleyelim. Üst kısmını fazla bırakmıştım biliyorsunuz. O üst kısmını fazla bırakmamın tek nedeni e, onu arka tarafa çevirip e, görüntüyü daha net ve güzel bir hale getirebilmekti. Kenarlarını da kapatmak istiyorum. Altındaki o siyah boyayı o zaman neden sürdün diyeceksiniz. Çünkü altında e, <laughs> siyah boyanın altında biliyorsunuz yoğurt kabının e, reklamı vardı. E, o reklamı hem kapatabilmek için e, bir de tek kat siyah boya yeterli oldu. İsterseniz başka renkler de kullanabilirsiniz. Onlar tamamıyla sizin seçiminiz. Birkaç renk, mesela beyaz kullanırsanız e, iki kere üç kere üst, üst üste sürebilirsiniz veya dediğim gibi sprey boyayla daha hızlı kapatabilirsiniz. Burada kaplamayı daha kolay hale getirebilmek için e, ben makasla arasından bir kesik attım. Bu şekilde e, sanki kurdale sonradan takılmış veya orada e, sabitmiş görüntüsüne sahip oluyor. Etrafını komple e, bu e, şerit, <laughs> parlak şeritlerle kapatıyorum. Evet, görüntüsü bu. Çok şık oldu. İnanın e, yani dışarıda aldıklarımız e, bunun kadar kaliteli durmuyorlar. Daha dandik plastiklerle. Çok şık oldu. Çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir.
Gelelim yoğurt kovamızın diğer parçalarına. Burada karar verdim ki üst tarafındaki halkayı değerlendireyim. E, bu halkayla oldukça fazla şeyler yapılabilir. Diyeceksiniz e, neler yapılabilir? E, benim bir önceki videolarıma doğru e, geri dönüş yaparsanız ben bu halkayla çok güzel bir sepet yapmıştım. E, sepet yapılabilir. Ondan sonra e, size ne diyeyim? E, rüya kapanı yapılabilir. E, makrome yapıyoruz mesela. E, kasnağınız yoksa bu halkayı kullanabilirsiniz. Birçok amaçla kullanılabilir. Şu an benim aklıma e, bu geldi. Elimde olan ürünleri değerlendireceğimi söylediğim için bu yeşil e, jut ipim vardı. Onunla bu şekilde komple sarıyoruz. Aralarında e, biraz e, yapıştırıcı kullanarak, silikon kullanarak komple kapattım. İsterseniz bunu yün iple veyahut da makrome ipiyle, aklınıza ne geliyorsa hepsiyle yapabilirsiniz. Normal jut iplerle falan. Bu yeşil bir jut ip çok oldu. Bir sene falan oldu. İki yumak almıştım. Bitemedi bir türlü. <laughs> Bitmiyor. Burada e, ben ipi orada bitirmedim. Çünkü e, asıl önemli olan nokta bundan sonra ilerleyecek. Silikonla aralarından e, biraz açıklıklar alıyorum. Ve oradan jut ipimi geçirerek karşı tarafa yönlendiriyorum. Bakın mesela burada ipimi bitireceğim. Bitirdikten sonra arasına biraz silikondan yitekliyorum ve bunu makasla ucunu içine doğru sabitliyorum. Yine minik makasımla bir arada bir çentik açtım e, ve ipimi oraya gizleyerek sarmaya hazır hale getirdim. Oldukça da sağlam oluyor bu arada, söyleyeyim. E, bunu yapmamın sebebi e, sanki etrafına dolarken ipi onları da yapmışım görüntüsü vermek için. Ha, yapılamaz mı? Yapılır. Etrafına dolarken o görüntüyü de verirsiniz ama oldukça zor olacak o. Çünkü e, yumağı aralarından geçirmek için bayağı çaba sarf edeceğiz. Bu teknik bana oldukça kolay geldi. Siz nasıl isterseniz o şekilde yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Burada e, yoğurt kofam, kovamızın <laughs> konuşabilirsem inşallah, yoğurt kovamızın sapını da kullanacağım. Onu da destek olarak kullanacağım. İsterseniz o sapından e, duvara da asabilirsiniz.
Evet, bu projemiz de bitti. Bu da çok sevimli oldu. Ee, bakalım nerede değerlendireceğiz. Geldi yoğurt kovamızın en son kalan parçaları. Ee, bu parçalarını da nasıl değerlendireyim diye düşünürken eski kullanmadığım, giymediğim bir kot pantolon vardı, yırtılmış. Ee, bu pantolonu nerede değerlendiririm diye bir kenara koymuşum, yani nerede değerlendireceğimi de bilmiyorum. Ee, bunun paçalarını bu şekilde yoğurt kovasının e, kalan parçalarıyla değerlendirmek istedim. Çok güzel bir organizer olacak. Ee, bundan sonrasını kaçırmayın. Ve bayağı kurtarıcı bir organizer. Aslında dolaplarda e, şemsiye, kemer, şapka, e, eldiven, çorap, bu tarz şeyler bazı dolaplara sığmıyorlar. E, o tarz şeyleri kurtarıcı olarak kullanabileceğimiz bir organizer. Bunu birçok kişi çok rahatlıkla yapabilir. Ben mesela burada e, silikon kullandım ama dikerek de yapılabilir yani. Tel işlemiyle de yapılabilir. Evet, bu şekilde şeritimi tamamıyla e, yoğurt kovasından çıkartmış olduğum şeriti tamamıyla paçanın iç kısmına yerleştiriyorum. O ağız kısmında bir fazlalık koydum çünkü o tamamıyla içe doğru geri kıvrılacak. Şimdi göreceksiniz. Böylelikle daha temiz bir görüntüye sahip olacak. Eski bir pantolonum yok, bunu başka nasıl yapabilirim diye düşünürseniz, e, eski kullanmadığınız e, veya bir şeylerden kalan parçalar, kumaş parçaları, giymediğiniz gömlekler, telleyerek onları bu şekilde e, bu halkalara e, yapıştırabilir veya dikebilirsiniz. Çok rahatlıkla bu işlemi yapabilirsiniz. Şimdi burada paçamı ters çevirip alt kısmını silikonla yapıştırıyorum. Ha, burada silikon açılmıyor mu diyeceksiniz. Silikon yıkamalarda çok yıpratılmadığı sürece, böyle e, çitileme falan olayı olmadığı sürece açılma yapmıyor. Şimdi bu e, malzeme de bizim dolabımızın iç kısmında duracak mesela. E, bunu fazla yıkamayacağız. Yani ağız kısmında ufak lekeler olacak. E, yani senede bir kere iki kere falan anca yıkanır. Fazla yıkanacak bir şey yapmıyoruz. E, ve silikon haliyle orada sabit kalacak. E, gerçekten ben bir ürünümü de o şekilde silikonla yaptığım bir ürünü yıkadım ve hiçbir şekilde de açılma yapmadı. Bir ara beraber deneyelim, ne dersiniz?
Üst kısmından açmış olduğum deliklerden kurdaleye geçiriyorum ve oradan isterseniz bu şekilde askıya takabilir, isterseniz de dolabınızda e, o borular var ya elbise taktığınız, o boruları takabilirsiniz. Evet, videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınız ve fikirleriniz benim için çok değerli. Uygulamamı istediğiniz fikirleriniz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Kesinlikle dikkate alacağım. Ayrıca kanalıma abone olup beğen butonuna basmayı unutmazsınız değil mi? Yüzünüzden gülücükler hiç eksik olmasın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.